Zorlu mücadele, sezonun ilk maçına çıkan All Star 35 takımı zorlu rakibini yenmeyi başardı. 4 ayakkabıyı. Neler düşünüyorsunuz hocam?
İlk maçımızdı.
Ümit hocam.
Arkadaşlarla iyi bir uyum sağladık. Kolay bir maç oldu diyeyim. İleriki maçlara bakacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun Ümit hocam.
İlknur, seni seviyorum canım.
Teşekkürler, sağ olun. Kıvanç hocam. Gene top geçti adam geçmedi diyebiliriz. Siz defansta yine kademede iyi müdahaleler yaptınız. Neler düşünüyorsunuz?
Valla şimdi şöyle, biz geçen sezon bu sezon için hazırlık olarak düşünmüştük geçen sezonu. Bu sezon artık daha iddialıyız. Yeni arkadaşlar girdi aramıza.
Onlara da hemen döneceğim.
Onlar da çok başarılı oldular. Hiç yadırgamadılar. İnşallah onlarla beraber daha başarılı olacağız. Daha etkili olacağız.
İnşallah başarılar diliyorum. Serhat hocam, ilk maçınız, neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir maç oldu. Rakibimiz de iyiydi. Biz daha iyi oynadık. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz sizlere de. İlyas, zaman zaman ileri çıktın, gol aradın. Gol atamasan da paslarla destekledin.
Yani arada bir yokluyoruz, abilerimiz öyle söylüyor. Güzel maçtı, arkadaşlar da iyiydi. Güzel, daha iyi olacak ya.
İnşallah başarılar diliyoruz İlyas. Bekir, ilk defa geçtin kaleye. Güzel kurtarışların var uzaktan gelen şutlarda. Neler düşünüyorsun galibiyet?
Maç zevkliydi. Yani takımda yeni olduğumuz için zaman zaman alışacağız ve daha da zevk alacağımıza inanıyorum İleriki maçlarda.
Bir de oğlumu çek bakayım Eray.
İnşallah. Başarılar diliyoruz sizlere de.
Annemi çok seviyorum.
Ben de kendimi seviyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Annemi çok seviyorum.
Anneni çok seviyorsun. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Ümit Hocam. All Star 35 takımının.
Zeynep, seni çok seviyorum kızım.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi akşamlar.